Biz bu çimento fabrikası için direndik, kazandık. Yaşam alanlarımızı, toprağımız, suyumuz için yani çok uğraştık. Bu uğraşmanın sonunda kazandık. Kazanınca bir festival etmeyi düşündük. Ama tabii ki bir 15 günde hazırladık. Festivalimizi de yaptık. Kazandığımızdan kutlamasını yaptık. Belediye başkanlarımızın desteğiyle yaptık. Yatağan Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı. Onlara çok teşekkür ediyorum bu arada. Güzel geçti. Kalabalık da oldu. Uluslararası. Bütün çevre dostlarına bu festivalimizi yaptık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreç inşallah daha iyi olur. İmar planımız da af olursa yani yine de bu talan durmayacak tabii. Nerede talan oradayız biz. Yine de süreç devam eder. Yani direncimizi devam ettireceğiz. Daha da güçlü olacağız. Zaten tüm Türkiye duydu bize. Yani söyleyeceklerim bunlar. Söyleyeceğimiz çok şey var. Hani kitap yazsak bitmez ama geriye döndüğümüzde yaptığımız iş büyük. Şu anda mutluyuz. İnşallah daha mutlu oluruz.
Festival dahi herkese teşekkür ediyoruz hani geldikleri için. Biz bu deştin fasulyesi yetiştiriyoruz. Her şeyi organik yetiştiriyoruz. Ama bu temiz suyla suluyoruz. Her şeyi temiz suyla suluyoruz. Mantar, göbek, hani her şeyden geçimimizi sağlıyoruz. Üretmezsek, yetiştirmezsek tükeniriz. Yetiştirmediğimiz gün tükendiğimiz gün. Üretmediğimiz gün tükendiğimiz gün olur hani.